Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sultan Karadut Frenk üzümünün, yani sodanın tanıtımını yapacağım. Tadımını yapacağım. Bakalım tadı nasılmış, bizden kaç puan alacak. Evet, ilk başta şuradan yırtalım, açalım. Bunu metroda buldum ve fiyatı gayet uygundu. altı küsür bir fiyatı vardı ki bu kadar büyük olmasına rağmen. Bir tane alalım ki rengi bayağı bir koyu. Şıra şerbet gibi. Dediklerine göre doğal pancar şekerinden üretilmiş, doğal zengin mineralli gazlı içecek diyor. Karadut ve frenk üzüm ikisi de sevdiğim meyvelerdir. Orman meyvelerine bayılırım. Kokusu parfüm gibi, yani çok güzel. Bakalım. Şöyle gösterelim. Tadına bakalım. Hmm. Gerçekten farklı bir tadı var. Diğer sodalar gibi böyle tatlı değil. Yerinde bir tatlılığı var ve tadı var. Yani on üzerinden on üzerinden sekiz arkadaşlar. Kadı, tadı kötü değil. Çok çok iyi de değil. Ama sekiz puanı hak ediyor bizden. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.